Ünü kısa sürede yurt dışına kadar yayılan Taşacak Bu Deniz dizisi merakla izlenmeye devam ediyor. Her bölümü heyecanla beklenen dizinin kadrosunda da çok başarılı isimler yer alıyor. Bu videoda sizler için dizideki karakterleri ustalıkla canlandıran oyuncuların çocukluk hallerini araştırdık. İyi seyirler. İlk olarak İso rolünü canlandıran Erdem Şanlı ile başlayalım. 2 Eylül 1996 tarihinde Boşnak kökenli bir ailenin çocuğu olarak İzmir'de dünyaya geldi. Çocukluktan beri tiyatroya ilgi duyan Şanlı, Son Yaz dizisindeki rolüyle tanınırlık kazandı, daha sonra rol aldığı Ateş Kuşları dizisiyle de geniş ün kazandı. Dizinin Fadime'si Zeynep Atılgan. 2002 yılında İstanbul'da dünyaya gelen oyuncu, çocukken çok hiperaktif ve yaramaz olduğunu söyledi. Yer aldığı Yargı dizisiyle ünlenen Atılgan, güzelliğiyle de reklam filmlerinin aranan yüzü haline geldi. Gezep karakteri, gerçek adı Onur Dilber. Baba tarafından Laz, anne tarafından Kürt olan Onur, 1982 Trabzon doğumludur. Başarılı oyuncu özellikle 9 yıl süren 80'ler dizisinde Komiser Rıza rolüyle tanınmıştır. Naz Sayıner. Dizide Esme karakterinin gençliğini canlandıran oyuncu, 15 Nisan 2003 doğumludur. Küçük yaşlardan beri oyunculukla uğraşan Naz, pek çok sinema filminde yer almıştır. Dizinin şerifi Aytek Şayan. 1985 yılında İzmir'de dünyaya gelen oyuncu, kariyerine tiyatro sahnesinde adım atmıştır. Daha sonra İsimsizler dizisiyle televizyon ekranlarına geçiş yaptı. Sonrasında yer aldığı Kuzgun, Diriliş Ertuğrul gibi dizilerle de tanınırlık kazandı.
Ava Yaman. 2006 doğumlu olan genç oyuncu, canlandırdığı Eleni karakteriyle büyük ilgi gördü. Hatta karakterin aksanını o kadar başarıyla canlandırdı ki, onu yabancı oyuncu zannetti izleyici. Çocukluktan tiyatro eğitimi alan Ava, Bir Derdim Var dizisiyle ilk kez kameralar karşısına geçmiş ve yeteneğiyle dikkat çekmişti. Adil karakteri, gerçek adı Ulaş Tuna Astepe. 5 Mayıs 1988 yılında İzmit'te dünyaya geldi. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunu olan Ulaş Tuna, oyunculuktaki yeteneği ve mütevazi karakteriyle de çok seviliyor. Başarılı oyuncunun geniş ün kazanması Sen Anlat Karadeniz dizisiyle olmuştur. Dizinin esmesi Deniz Baysal. Tiyatro bölümü mezunu olan oyuncu 5 Nisan 1991 İzmir doğumludur. Küçük yaşlardan oyunculuğa ilgi duyan Deniz, 2011 yılında Derin Sular dizisiyle televizyon dünyasına adım attı. Fazilet Hanım ve Kızları, Söz, Teşkilat, oyuncunun yer aldığı önemli dizilerdendir. Oruç karakteri, gerçek adı Burak Yörük. Aslen Arnavut kökenli olan oyuncu, 26 Mayıs 1995 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Çocuk yaşlardan itibaren oyunculuğa başlayan Burak, hem komedi hem dram dizilerinde gösterdiği başarılı performansla çok beğeniliyor. Arda Anarat. Dizide Adil karakterinin gençliğini canlandıran oyuncu, tiyatro sahnesinde kariyerine adım atmıştır. 2 Nisan 1999 doğumlu olan oyuncu, Yargı dizisindeki rolüyle tanınırlık kazanmıştı.
Fester Abdü. O ilk olarak Deli Mine lakabıyla YouTube videoları çekerek tanınırlık kazandı. 1993 Adana doğumlu olan oyuncu, dizide Çakır karakterini canlandırıyor. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz, dizide en çok hangi karakteri beğeniyorsunuz? Yorumlarda en sevdiğiniz oyuncuyu ve diziyle ilgili düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.